Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz arkadaşlar. Sizinle beraber bugün e, hem M A C D hem Squeezy M O M e, L B indikatörüyle beraber inceleyeceğim arkadaşlar. Bununla beraber arkadaşlar şunu e, çalıştıralım bu arada. Aynen. Şimdi kapatalım. Önemli destek direnç noktalarından bahsedeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyu kırmızı olan mumlarla e, karşılaştığımızda genellikle fiyat aşağılara doğru geri çekilmekte arkadaşlar. Bununla beraber S A S sinyal indikatörünün de çalıştığını görmekteyiz. E, ve bununla beraber arkadaşlar dirençlerin, yani desteklere doğru yürüyüş e, var arkadaşlar. Genelde gördüğünüz gibi grafiksel olarak. Baktığımızda hala Cuma'dan gelen bir olumsuzluk geliyor arkadaşlar. Önemli destek noktalarından sizlere bahsedeceğim. Ee, şöyle önemli bir desteğimiz var burada. otuz yedi nokta sıfır altıda ve otuz altı nokta otuz ikide önemli bir desteğimiz var. Direnç olarak ilk geçmemiz gereken nokta ise şurada gözükmekte arkadaşlar. kırk iki nokta altmış altıda önemli bir direncimiz var. Bir ikinci direnç olarak da eğer yüksek, e, yükseklere giderse, eğer hani buraları aşıp buralarda falan olmaya çalışırsa en azından S A S sinyal indikatörünü tersi etkileyecek bir şekilde şuradaki direnci takip etmemiz lazım. kırk altı kırk ve kırk altı sıfır iki noktası arkadaşlar. Bunları da söyledim sizlere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.